Merhaba çocuklar. Bu Türkçe dersimizde hep birlikte anlamlı ve kurallı cümle, devrik cümle konularını öğreneceğiz. Çocuklar, cümleyi iki grupta inceliyoruz. Birincisi, ögelerin dizilişine göre cümleler. Kendi içerisinde kurallı ve anlamlı cümle, devrik cümle olmak üzere ikiye ayrılmakta. İkincisi, anlamlarına göre cümleler. Anlamlarına göre cümlelerde dörde ayrılmakta. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi, ünlem cümlesi. Bizler bu dersimizde ögelerin dizilişine göre cümleler olan kurallı ve anlamlı cümle, devrik cümle konularını öğreneceğiz. Cümle neydi hep birlikte hatırlayalım. Sözcük veya sözcük gruplarının bir araya gelmesiyle oluşuyordu cümleler, değil mi çocuklar? Bir duygumuzu, düşüncemizi, isteğimizi, vermek istediğimiz bir haberi, yaptığımız bir işi anlatmak için kullandığımız sözcük ya da sözcük gruplarına cümle diyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir şey var çocuklar. Her sözcük veya sözcük grubu cümle olamaz. Bir sözcük dizisinin cümle olabilmesi için o sözcükler arasında anlamlı ve eylem bildiren bir sözcüğün olması gerekir. Bir cümledeki sözcük sayısı anlatmak istediğimiz duygu veya düşüncemize göre az ya da çok olabilir. Bir tek kelime ile de duygu veya düşüncemizi, yaptığımız bir işi anlatabiliriz. Örneklerimize bakalım. Okudum. Tek bir sözcükten oluşmaktadır ve bu tek bir sözcük bir eylem bildirdiği için tek başına cümle olabilir. Kitap okudum. Bir cümledir ve iki sözcükten oluşmaktadır. Sabah kitap okudum. Bu da bir cümledir çocuklar ve bu cümlemizde üç sözcükten oluşmaktadır.
Örneklerimizi hep birlikte inceleyelim. Cümlelerimize bakalım. Yolculuğunu bitirip hemen annesine kavuşmak istiyordu. Bu cümle bize bir istek belirtiyor değil mi çocuklar? Evet. Eşyalarımı çantama koydum. Bu cümle ise bize yapılan bir işi anlatmakta. Eski evimiz daha güzeldi. Bu cümlede ise bir düşünce bildirilmiş değil mi çocuklar? Aşağıdaki sözcük gruplarının cümle olanını işaretleyelim. Bir sözcük ya da sözcük grubunun cümle olabilmesi için bir eylem bildirmesi gerektiğini söylemiştik çocuklar. İlk cümlemize bakalım. Topumu bahçede buldum. Bu cümlede eylem bildiren bir sözcük var mı? Evet var. O nedenle bu sözcük grubumuz bir cümledir. Saatin tamirini. Bu sözcük grubumuzda eksik olan bir şey var değil mi çocuklar? Yapılan bir işi, bir isteği, bir duyguyu, bir düşünceyi belirtmemiş. O nedenle bu sözcük grubumuz bir cümle değildir. Üçüncü cümlemize bakalım. Çocuklar evin önüne sıra sıra dizilmiş. Yapılan bir eylem dile getirilmiş bu sözcük grubunda değil mi çocuklar? O nedenle cümledir diyebiliriz. Marketten gelirken elma. Bu sözcük grubumuzda da yarım kalan bir şey var sanki değil mi çocuklar? Yapılan bir iş, bir düşünce, bir istek belirtilmiş mi? Hayır. O nedenle bu sözcük grubumuz bir cümle değildir. Çalışmalarımı zamanında bitirdim. Bu sözcük grubumuzda yapılan bir iş anlatılmış değil mi? O nedenle bu sözcük grubumuz bir cümledir. Çocuklar, rastgele yan yana gelen sözcük veya sözcük grupları her zaman cümle oluşturmaz. Çünkü cümle oluşturmak için belli kurallara uyulması gerekir. Cümle oluşturmak için öncelikle iş, oluş, hareket bildiren sözcüğün, yani yargı bildiren sözcüğün olması şart. İş, oluş, hareket veya yargı bildiren sözcük ya da sözcük grubunun cümle sonunda bulunduğu cümlelere anlamlı ve kurallı cümle diyoruz.
Etkinliğimizde verilen cümleleri hep birlikte inceleyelim. Anlamlı ve kurallı olanları bulup işaretleyelim. Fen bilimleri kitabımı hiçbir yerde bulamıyorum. Bu cümlemizde yargı bildiren sözcük cümlenin sonunda olduğu için anlamlı ve kurallı bir cümledir. Yakışmıştı o giydiği elbise. Bu cümlemizde yargı bildiren kelimemiz cümlenin sonunda yer alıyor mu sizce? Hayır, cümlenin başında yer almış değil mi çocuklar? O nedenle anlamlı ve kurallı bir cümle değildir. Şeftali ve erikleri buzdolabına yerleştirdim. Bu cümlemizde yargı bildiren kelimemiz yerleştirmek cümlenin sonunda yer aldığı için anlamlı ve kurallı bir cümledir. Ucunu açtım boya kalemlerimin kalem tıraş ile. Ucunu açmak, yargı bildiren kelimemiz cümlenin başında olduğu için anlamlı ve kurallı bir cümle değildir. Bu hediyeyi aldı en yakın arkadaşına. Almak kelimesi cümlenin ortasında yer aldığı için anlamlı ve kurallı bir cümle değildir. Bu hediyeyi en yakın arkadaşına aldı demiş olsaydık eğer, anlamlı ve kurallı bir cümle olabilirdi. Bozulan bilgisayarı tamir ettik. Tamir etmek. Yargı bildiren kelimemiz cümlenin sonunda yer aldığı için anlamlı ve kurallı bir cümledir. Bu etkinliğimizde karışık olarak verilen kelimeleri anlamlı ve kurallı cümleler oluşturacak şekilde sıralayalım çocuklar. Kelimelerimize bakalım. Yüzmek, için, aldım, denizde, palet. Kelimelerimiz arasından yargı bildiren kelimemiz hangisidir sizce? Evet, aldım kelimesidir. Oluşturacağımız cümlenin anlamlı ve kurallı bir cümle olabilmesi için yargı bildiren kelimemiz cümlenin sonunda yer almalı. Öyleyse oluşacak yeni cümlemiz denizde yüzmek için palet aldım olmalıydı. Diğer kelimelerimize bakalım. Öğretmen, dünya modeli getirdi, bir sınıfta. Bu kelimelerimizden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak istersek getirdi kelimemiz cümlenin sonunda yer almalı.
Kelimelerimizi uygun şekilde sıralayacak olursak eğer, öğretmen sınıfa bir dünya modeli getirdi cümlemiz anlamlı ve kurallı bir cümle olacaktır. Diğer kelimelerimize bakalım. Renk, çiçekler, renk, diktik, bahçemize. Eylem ve yargı bildiren kelimemiz hangisidir çocuklar? Diktik kelimesi değil mi? Öyleyse diktik kelimesi anlamlı ve kurallı bir cümle olabilmesi için cümlenin sonunda yer almalı. Kelimelerimizi uygun şekilde sıralayacak olursak eğer, bahçemize renk renk çiçekler diktik, anlamlı ve kurallı bir cümle olacaktır. Ögelerin dizilişine göre olan cümlelerden kurallı cümleyi öğrenmiştik. Şimdi sıra devrik cümlede. Çocuklar, cümle oluşturabilmek için öncelikle iş, oluş, hareket, yargı bildiren bir sözcüğün bir eylemin olması gerektiğini söylemiştik. İş, oluş, hareket veya yargı bildiren sözcük ya da sözcük grubu cümlenin sonunda değil de başında veya ortasında bulunuyorsa o cümlelere devrik cümle denir. Etkinliğimizi hep birlikte inceleyelim. Aşağıdaki cümlelerden devrik cümle olanları işaretleyelim. Devrik cümle neydi? Kısaca bir hatırlayalım çocuklar. İş, oluş, hareket, yargı bildiren sözcük veya sözcük grupları cümlenin sonunda değil de başında veya ortasında yer alıyorsa bu cümleler devrik cümleydi. Öyleyse bu özelliğe sahip cümleleri bulup hep birlikte işaretleyelim. Bugün maddenin hallerini öğreneceğiz. Öğreneceğiz sözcüğümüz yargı bildiren bir sözcüktür ve cümlenin sonunda yer aldığı için kurallı bir cümledir. Sevil okuyordu kitap. Okuyordu yargı bildiren bir sözcüğümüzdür ve cümlenin ortasında yer almaktadır. O nedenle bu cümlemiz devrik bir cümledir. Öyleyse bu cümlemizi işaretliyoruz. Çalışacağım geç saate kadar. Çalışacağım sözcüğümüz cümlemizin başında yer almaktadır. Sonunda yer alsaydı kurallı bir cümle olurdu. Fakat başında yer aldığı için devrik bir cümledir. Bu cümlemizi de işaretliyoruz. Ders başlamadan önce sıralarımızı düzelttik. Düzelttik sözcüğümüz yargı bildiren bir sözcüktür ve cümlenin sonunda yer almaktadır. O nedenle bu, bu cümlemiz kurallı bir cümledir ve bu cümlemizi işaretlemiyoruz. Kalemliğini koydu sıranın altına. Koydu sözcüğümüz cümlenin ortasında yer almaktadır. O nedenle bu cümlemiz devrik bir cümledir. İşaretliyoruz. Katmıştım fazla tuz yemeğe. Yargı bildiren sözcüğümüz katmıştım. Cümlenin başında yer aldığı için bu cümlemiz de devrik bir cümledir.
Tablomuzda verilen cümlelerimize bakalım. Uygun cümle türlerini işaretleyelim çocuklar. Akşam bize gel. Gel sözcüğümüz cümlenin sonunda yer aldığı için kurallı bir cümledir. Hayvanları seviyorum çok. Seviyorum sözcüğümüz cümlenin ortasında yer aldığı için devrik bir cümledir. Bu cümlemizi kurallı bir cümle haline getirmek istersek nasıl olmalıdır? Hayvanları çok seviyorum. Harika. Alp hikaye çalışmasını yapıyor. Yapıyor sözcüğümüz cümlenin sonunda yer aldığı için kurallı bir cümledir. Anlamadım senin söylediklerini. Anlamadım sözcüğümüz cümlenin başında yer aldığı için devrik bir cümledir. Bu cümlemizi kurallı bir cümle haline getirmek istersek anlamadım sözcüğümüzü cümlenin sonuna koymalıyız çocuklar. Yani senin söylediklerini anlamadım olmalıydı. Gözlüğüm düştü yere. Düştü sözcüğümüz cümlemizin ortasında yer aldığı için devrik bir cümledir. Tokamı hiçbir yerde bulamadım. Bulamadım sözcüğümüz cümlemizin sonunda yer aldığı için kurallı bir cümledir. Annem manavdan aldı erik. Aldı sözcüğümüz cümlemizin ortasında yer aldığı için devrik bir cümledir. Annem manavdan erik aldı olmuş olsaydı eğer kurallı bir cümle olurdu. Seninle kütüphaneye gelebilirim. Gelebilirim sözcüğümüz cümlenin sonunda yer aldığı için kurallı bir cümledir. İyi ki gelmişiz buraya. Gelmişiz sözcüğümüz cümlenin ortasında yer aldığı için devrik bir cümledir. İyi ki buraya gelmişiz olsaydı eğer kurallı bir cümle olurdu çocuklar. Çoktan seçmeli sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamlı ve kurallı bir cümledir? Anlamlı ve kurallı bir cümle olabilmesi için yargı bildiren sözcüğümüzün cümlenin sonunda yer alması gerekiyordu çocuklar, unutmayalım. Şıklarımıza bakalım. Biraz sonra gideceğim kırtasiyeye. Gideceğim sözcüğümüz cümlenin ortasına yer aldığı için bu cümlemiz devrik bir cümledir. Biraz sonra kırtasiyeden kitap almaya gideceğim. Gideceğim sözcüğümüz, yani yargı bildiren sözcüğümüz cümlenin sonunda yer aldığı için bu cümlemiz anlamlı ve kurallı bir cümledir. Doğru cevabı bulduk. Ama biz yine de diğer bir şıkka bakalım. Kitap alacağım sonra kırtasiyeden. Alacağım sözcüğümüz cümlenin ortasına yer aldığı için bu cümlemiz devrik bir cümledir. Doğru cevabımız B şıkkıdır çocuklar.
Diğer bir sorumuza bakalım. Yukarıdaki sözcükler nasıl sıralanırsa anlamlı ve kurallı bir cümle oluşur. Bize karışık sözcükler verilmiş çocuklar. Bu sözcükleri uygun şekilde sıralayıp anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacağız. Tatilimi geçireceğim yaz Balıkesir'de. Yargı bildiren sözcüğümüz geçireceğim sözcüğüdür. Anlamlı ve kurallı bir cümle olabilmesi için bu sözcüğün cümlenin sonunda yer alması gerekir. A şıkkımıza bakalım. Geçireceğim yaz tatilimi Balıkesir'de. Anlamlı ve kurallı bir cümle olmadı değil mi çocuklar? Öyleyse A şıkkımızı eledik. B şıkkımıza bakalım. Balıkesir'de geçireceğim yaz tatilimi. Devrik bir cümle oldu değil mi çocuklar? Öyleyse B şıkkımızı da eliyoruz. C şıkkımıza bakalım. Yaz tatilimi Balıkesir'de geçireceğim. Anlamlı ve kurallı bir cümle oldu, öyle değil mi? Öyleyse doğru cevabımız C şıkkı olmalı. Evet çocuklar, bu Türkçe dersimizde cümle türlerinden ögelerinin dizilişine göre olan cümleler, kurallı ve devrik cümleleri öğrendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.